Sevgili çocuklar, burada neler yazıyor?
Bilmecede, bilmeceye, bilmecenin.
Tekrar okuyalım.
Bilmecede, bilmeceye, bilmecenin.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Burada neler yazıyor?
Bulmacada, bulmacaya, bulmacadan.
Tekrar okuyalım.
Bulmacada, bulmacaya, bulmacadan.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Burada neler yazıyor?
Bacada, bacaya, bacadan.
Tekrar okuyalım.
Bacada, bacaya, bacadan.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Burada neler yazıyor?
Cekette, acele, bence.
Tekrar okuyalım.
Cekette, acele, bence.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Burada neler yazıyor?
Sence, yiyecek, yiyecekler.
Tekrar okuyalım.
Sence, yiyecek, yiyecekler.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun.
Burada neler yazıyor?
Yiyecekten, uykucu, canlandı.
Tekrar okuyalım.
Yiyecekten, uykucu, canlandı.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Burada neler yazıyor?
Canlanmış, kocaman, ütücü.
Tekrar okuyalım.
Canlanmış, kocaman, ütücü.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Burada neler yazıyor?
Ütücüyü, ütücüydü. Caddeyi,
Tekrar okuyalım.
ütücüyü, ütücüydü. Caddeyi.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Burada neler yazıyor?
İncecik, cücelik, geceyi.
Tekrar okuyalım.
İncecik, cücelik, geceyi.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Burada neler yazıyor?
Geceden, gecenin, sıcak.
Tekrar okuyalım.
Geceden, gecenin, sıcak.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun.
Burada neler yazıyor?
Sıcaktan, sadece, çekmece.
Tekrar okuyalım.
Sıcaktan, sadece, çekmece.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Burada neler yazıyor?
Çekmeceye, çekmecenin, çekmecesi.
Tekrar okuyalım.
Çekmeceye, çekmecenin, çekmecesi.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Burada neler yazıyor?
Canımı, canımın, canıma.
Tekrar okuyalım.
Canımı, canımın, canıma.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Aferin çocuklar, harika okudunuz. Şimdi kitabınızdaki aynı sayfaları açın. Okuduğumuz bu sözcükleri ikişer kez yazın. Video bitti. Sonraki videoda görüşürüz.